Yanıma.
Ya bırak evlenmek istiyorum.
Gel gel yanıma otur.
Bırak beni artık ne olur izin ver abla.
Bırak yanıma otur. Ben söyledikten
Caner ve annesi Melek Hanım arasında bugün tartışma çıktı. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dünkü bölümde Anastasia ve ablası Elya Hanım'la beraber Caner adeta kavgayı tutmuş, tutuşmuşlardı. Bugün ise Caner ve annesi Melek Hanım adeta birbirine girdiler. Çünkü Melek Hanım bu işin başından beri yabancı gelin istemiyorum, ben Anastasia'yı gelin olarak kabul etmiyorum derken sözlerinde gayet ciddi olduğunu meydana çıkardı. Caner ben istiyorum bu kızı, ben alacağım bu kızı derken adeta annesine karşı geliyordu. Artık annesinin ve Caner'in sabrı taştı ve neredeyse birbirine girmek üzere karşılaştılar. Annesi Anastasia'yı almamak için elinden geleni yapıyor fakat Caner annesini yıldırmak için annesinin kararından döndürüp Anastasia'yı eş olarak, düğün olarak kabul etmek için uğraş veriyordu.